Evet, şimdi sağ tarafta Prismatik uygulamasının güneş simgeli uygulamanın üstüne sağ tıklayıp ayarlara giriyoruz. Burada device kısmına girip burada buna tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra ilk gelen sayfaya next diyoruz. Sonraki sayfada şu seçili olması gerekiyor. Next diyoruz. Burada IP'nizi yazıyorsunuz. IP'niz sizin 222 olacak. Next dedik. Sonra bir daha next diyoruz. Burada kutucukları ayarlamanız gerekiyor. Burada kaç tane LED'iniz var onu yazmanız gerekiyor. Misal 108 tane. Burada buna tıklıyoruz. Default olarak yerleştiriyor. Arada bir boşluk bırakıyor. Bu boşluğu da şuradan görebilirsiniz. %33'lük bir boşluk bırakıyor. Bunu sıfırlamamız gerekiyor. LED'leri tam yerleştirdiysek, tam ekran çerçevesine kadar döndürürsek uygula diyoruz. Gördüğünüz gibi bir buradan başlıyor. Şimdi ben bunu terse çevirmek istersem bir buradan başlayacak, bu tarafa gidecek, sola doğru gidecek. Şu an sağa doğru gidiyor. Terse çevirmek için şuna tıklıyorum. Uygula diyorum. Uyguladık dedikten sonra gördüğünüz gibi sola doğru gitmeye başladı. Diyelim ki biz LED'leri soldan, şunu geri çekelim. Diyelim ki biz LED'leri soldan döşedik. Soldan yukarıya doğru sağa doğru gidecek. O zaman ben bu bir ne yapmam gerekiyor? Şuraya dikey olarak yerleştirmem gerekiyor. Aslında buranın altında LED'ler var. Bunlar bunun altında kalıyor. Bu şekilde. Biz ne yapacağız? Ben bu biri buraya almak istiyorum. O zaman ne yapacağım? Burada 13 tane LED var. O zaman buraya ne yapıyorum? 13. Uygula diyorum. Yanlış dedik. Eksi 13 olması lazım. Evet, gördüğünüz gibi bir burada bu şekilde. Diyelim ki biz bunu ters çevireceğiz. Yani bir bu tarafta değil de sağ tarafta olacak. O zaman ne yapıyoruz? Bunu tekrar dikten kaldırıyoruz. Uygula diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi sağdan bu sefer bir başlıyor. Ondan sonra konumuna göre ayarladıktan sonra next diyoruz. Sonra tekrar next diyoruz. Ve burada renk ayarını yapıyoruz. LED'ler ekrandaki beyaza yaklaştığı zaman finish deyin, bitirin işlemi. Şu an benimki ayarlı olduğu için ben cancel diyorum.
Evet, geldiğinizde şuradan kontrol edebilirsiniz. LED'lerinizin yerlerine, renklerine göre. Buraya bastığınızda, evet, gördüğünüz gibi benimki bu şekilde ayarladım ben. Bir burada, iki burada. Şimdi birinci LED'e baktığınızda kırmızı yanar. İkinci LED'e baktığınızda yeşil. Üstünde hangi renk varsa o rengi yanar. LED'lerinizi o şekilde de kontrol edebilirsiniz. Doğru LED doğru rakamla belirtilmiş mi diye. Ayarlamada Prismatik'te bu şekildeydi. İyi günler.